Hayvanlardan insanlara bulaşan hidatik kist çocuklarda sıklıkla görülmeye başladı. Hayati risk taşıyan hidatik kist için çalışmalar on altıncı yüzyılda başladı. bin altı yüz seksen dörtte Reddy, bin altı yüz seksen beşte Hartmann ve bin altı yüz doksan birde Tyson hidatik kistin zoonoz karakterde olduğunu kaydetmişlerdir. Parazitin erişkin formunun ise ilk kez bin altı yüz doksan dört yılında Hartmann tarafından köpeklerde görüldüğü kabul edilmektedir. Hidatik kist sadece köpek değil, etçil tüm hayvanların parazitlerinden bulaşabilir. Yetişkin çocuk fark etmeksizin insan vücudunun birçok bölgesinde hayvan parazitleri kist oluşumuna sebep olabilir. Hayati önem taşıyan hidatik kistten korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? Sağlık rotasında bu hafta dokuz yaşındaki Hirasu'nun okula gidemeyecek duruma gelmesine sebep olan hidatik kisti konu ediniyoruz. Hidatik kistin tespitini ve ameliyat sürecini mercek altına alıyoruz.
Çocuk cerrahisi uzmanlık dalı olarak dünyada bin dokuz yüz kırklardan itibaren hizmet etmekte. Ülkemizde ise bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yıllardan itibaren çocuk cerrahisi bir uzmanlık dalı olarak faaliyet göstermektedir. Dünyada kullanılan bütün teknolojiler ülkemizde de çocuk cerrahisi alanında kullanılmaktadır. Ayrıca avantaj olarak ülkemizdeki çocuk nüfusunun fazla olması çocuk cerrahisi uzmanlarının da deneyimini oldukça arttırmaktadır. Bu konuda Avrupa'da birçok söz sahibi dergide birçok yayını vardır çocuk cerrahi uzmanlarımızın. Aynı zamanda akreditasyon olarak birçok uzmanımız Avrupa Board sertifikasına sahiptir.
İsmim Şadiye Atalay, yirmi dokuz yaşındayım. İki çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Hira'nın göğüs ağrıları için hastaneye geldik. Göğüs ağrıları vardı. Bunlardan, sebeplerden dolayı geldik. Hira aktif bir çocuk, hareketli, okula gitmeyi çok sever, kitap okumayı çok sever. Ee, hani aktif bir çocuktu. Ama son zamanlarda bu aktifliği inmişti. Çünkü bir halsizlik, göğüs ağrısı ve ateş vardı. Bunlardan dolayı da çocuğumu getirmek istedim, baktırmak istedim.
Benim ismim Hirasu Atalay. dokuz yaşındayım. Bir tane küçük kardeşim var. Okula gitmeyi çok seviyorum. Kedilerle, köpeklerle oynamayı çok seviyorum. Onları beslemeyi çok seviyorum. Göğsü çok ağrıyordu. Ateşleniyordum. Ben bir şey zannetmiyordum. Geçer diyordum. Annemi bazen çok ağrım olunca söylemiyordum. Ama daha çok tetiklediği için anneme söyledim. Annem de beni hastaneye getirdi.
dokuz yaşındaki Hirasu iki ay önce göğsünde ağrılar hissetmeye başladı. Ağrılar gün geçtikçe arttı, ateşlendi. Hirasu ağrıları sebebiyle okula gidemedi. Ailesi endişelendi. Ağrıların sebebini öğrenmek için doktora başvurdu.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gel kızım, otur oraya.
Hirasu Atalay'dı değil mi?
Evet, Hira Atalay.
Ne rahatsızlığı var güzel kızımız?
Hira'nın nasıl bir rahatsızlığı var? İki aydır e, geçmeyen bir göğüs ağrısı var. İki göğüs ağrısını. Anne sürekli kalbim ağrıyor diyor. Ben de işkillendim, sonuçta çocuk yani. E, bir de bu aralar ara ara ateşe çıktığı için getirmek istedim.
Evet.
O yüzden geldik hocam. Yani göğüs ağrımız ve ateşimiz var. Bundan birkaç gün öncesi de bir morarma yaşadık ağladığı zaman. O yüzden geldik.
Peki herhangi bir öksürüğü var mı? Veya astım bronşit tedavisi alıyor mu?
Hayır, herhangi bir öksürük, bronşit falan yok.
Yok. Evet. Peki vücudunda herhangi böyle bir kızarıklık, alerjik bir döküntü?
Yok, sadece ağladığı zaman kasılıyor ve morarıyor.
Hı hı. Hiç böyle baygınlık vesaire bir şey geçirdi mi?
Yani o tarz demeyeyim ya, bayılmak değil ama onun gibi bir şey diyelim.
Ateşi her gün mü oluyor yoksa böyle ara ara?
İki günde bir ama e, bazen oluyor ki günde on kere çıktığı oluyor. Bu da beni rahatsız etti yani, bir ateş niye sürekli çıkar? Ben ilaç veriyorum ve ateş tekrar çıkıyor.
Peki bunun için herhangi bir tedavi aldı mı?
Hayır, hiçbir tedavi almak. Burayı tercih ettiğim için geldim.
Evet, şöyle kızımızı alalım, bir muayene edeyim.
Tamam.
Evet Hira, derin derin nefes al ver. Ağzınla. Çok güzel. Harikasın. Nefes alırken canın acıyor mu? Göğsün ağrıyor mu nefes alırken? Neresi ağrıyor? Şurası. Tamam. Tamam kuzum. Hani ağrısı daha çok göğsün sol tarafında mı oluyor yoksa göğsün tamamında mı ağrı hissediyor?
Ortayı diyor sadece.
O orta bölgede, şu bölgede hissediyor.
Evet. Evet.
Annesi bazı kan tahlillerini yaptıracağız. Akciğer grafisini çekeceğiz. Herhangi bir problem var mı yok mu? Sonuçlara göre tekrar değerlendirip konuşuruz.
Tamam hocam. Yani ne gibi bir şey olabilir sizce?
Yani akciğerlerde tabii ki yani herhangi bir tetkik yapmadan net bir şey söylemek zor. Fakat akciğerin solunum sesleri azalmış görünüyor.
Tamam.
Bunu detaylı bir şekilde görebilmemiz için bir akciğer grafisi gerekiyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi gel kızım, gidelim.
Hirasu'nun ilk muayenesi gerçekleşti. Doktoru solunum seslerinin azaldığını tespit etti. Kesin teşhis için Hirasu'dan akciğer grafisi ve kan tahlilleri yaptırmasını istedi.
Buyurun.
Ha bakalım böyle.
Gel bakalım Hiranur.
Tekrardan merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, biz testlerimizi yaptırdık, geldik. Sonuçlar için.
Ee, şimdi şöyle, Hiran kan tahlillerinde herhangi bir problem görünmüyor. Fakat akciğer grafisinde sağ akciğerinde bir kitle görüntüsü var. Şöyle sizlere de gösterelim. Panoyu çevirebilir miyiz Eda? Şöyle sağ akciğerinde büyük bir kitle görünüyor. Bu bir kist mi yoksa bir e, kitle mi, bir tümör mü? Bunu ayırt etmek e, tomografi vasıtasıyla olur. Şu an için fakat sağ akciğerde bir problem olduğu kesin. E, sizden tomografi isteyeceğim. Göğüs tomografisi. Onu çektirdikten sonra detaylı bir şekilde konuşalım.
Anladım hocam. O zaman biz tomografimizi yapalım, çekelim gelelim.
Evet, tomografi istemini yapalım Eda Hanım.
Tamam.
Göğsünde şiddetli ağrı hisseden Hirasu'nun sağ akciğerinde büyük bir kitle tespit edildi. Doktoru bu kitlenin kist ya da tümör olduğunun anlaşılabilmesi için tomografi talebinde bulundu. dokuz yaşındaki Hirasu'nun göğüs tomografisi çekiliyor.
Gel bakalım Hiranur.
Evet hocam, tomografimizi çektirdik, geldik. Artık detaylı bir sonuç öğrenmek istiyoruz.
Hiranur'un e, tomografisinde akciğerinde ve karaciğerinde iki adet yani toplamda kist görünmüş. Karaciğerindeki kistin çapı ortalama beş santim. Karaciğerindeki kistten haberiniz yoktu muhtemelen. Sürekli akciğerle alakalı problemli e, bize geldiniz, göğüs ağrısıyla geldiniz.
Evet.
Fakat akciğerinde sekiz santim kist olması dışında bir de karaciğerinde beş santimlik bir hastanın kisti var. Kalbe de baskı yapıyor. Kalp komşuluğunda aynen size daha önce anlattığım gibi röntgende de görüldüğü gibi kalbe ve kalpten çıkan damarlara da baskı yapıyor.
Bu kistin ameliyat edilmesi gerekiyor. Bu kistin tamamen çıkarılması gerekiyor. Akciğerdeki kist oldukça önemli. Hem kalbe baskı yapması açısından önemli. Hem de aynı zamanda bu kist patladığı zaman ciddi solunum sıkıntısına sebep olabilir. Ciddi risk teşkil ettiği için yatırıp ameliyatını planlamamız gerekiyor. Karaciğerindeki kist içinse bu biz radyoloji, çocuk pediatrik radyolojiden de yorum aldık. Bu kist hidatikle uyumlu. Karaciğerindeki kist için de ilaç tedavisi alması gerekiyor. Yaklaşık bir yıldır.
Peki hocam bunun kesin kaynağı nedir? Yani nereden oluşmuştur bu?
Açıkçası sokak hayvanlarından onların dışkısıyla kirlenmiş olan gıdaların veya onunla temas eden elin ağza götürülmesiyle insanlara bulaşıyor. Onların dışkısıyla bulaşık olan mesela yeşilliklerin iyi yıkanmamasından dolayı ve bunun bizim ağız yoluyla almamız sonucunda vücudumuzun çeşitli yerlerinde kiste sebep oluyor. İşte mesela en çok tutulan organlar karaciğer ve akciğer. Bunlar dışında dalakta olabilir, beyinde olabilir, gözde kiste sebep olabilir. Biz sizin yatışınızı verdiğimiz zaman zaten bunların araştırmasını da yapacağız. Beyinde var mı? Gözle alakalı bir göz muayenesi yapılacak. Gözde herhangi bir bu kist hidatikle alakalı bir problem var mı? Bir onu araştıracağız. Aynı zamanda kalpte olabilir. Bunlar hayati organlar oldukları için bunların araştırmasını da yapacağız. Fakat bu akciğerindeki kist için erken dönemde müdahale gerekiyor.
Peki hocam ameliyat şart mı?
Ameliyat şart.
Evet. Hiracığım duydun mu? Hayvanlar evet sevilmeli ama çok temas olmamalıymış. Bunu öğrendik.
Evet, özellikle sokak hayvanları hayvanlarını okşadıp sevdiğimiz zaman e, mutlaka elimizi sonrasında bol su, sabunla yıkamamız gerekiyor. Ve aldığımız yeşillikleri, sebzeleri çok iyi yıkamamız gerekiyor.
Evet.
E, ve bu şekilde bu şeylerden, parazitten kurtulmuş.
Anladım. Yani şimdi yatışımız olacak hocam. Ondan süreci beraber ilerleyeceğiz.
Evet. Hı hı. Evet. Tamam, yatış için servise geçin. Gerekli araştırma.
Tamam hocam, teşekkür ederiz. Bundan süreci beraber ilerleyeceğiz inşallah.
Evet.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun.
Daha önce böyle bir şey hiçbir şey duymadım. İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıya geliyorum ve çok şaşkınım. Çok acil bir şekilde yatış verildi ve hiçbir hazırlığımız yoktur ve babamızı aradık, babamızdan istedik eşyalarımızı. Açıkçası bir ameliyat gibi bir beklentimiz yoktu. Çok ani oldu bizim için.
Hirasu'nun akciğerinde tespit edilen kitle hidatik kist, hayvandan insana geçen ve ölüme kadar götürebilen ciddi bir hastalık. Hidatik kistin patlama ihtimali yüksek olduğu için hayati tehlike taşıyor. Karaciğerindeki kist içinse şu anlık ilaç tedavisi yeterli bulundu. Herhangi bir aksilik olmazsa yarın ameliyat olması öngörülüyor.
Hirasu'nun göğüs tomografisini çocuk radyoloji doktoruna danıştık. Kistin hidatik kistle uyumlu olduğunu bizlere belirtti.
Koşmak, oynamak istiyorum. Artık göğüs ağrım bitme, bitmesini istiyorum. Ağrısı olmamasını istiyorum. Okulumu çok özledim. Arkadaşlarımla koşup eğlenmeyi çok özledim.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba Hiranur.
Merhabalar.
Hiranur'un ameliyat öncesi diğer konsültasyonları değerlendirildi. Kardiyoloji değerlendirildi. Herhangi bir şekilde kalple alakalı bir hidatik kiste rastlanmadı. Gözde bir problem görülmedi. Beyinde herhangi bir kiste rastlanmadı. Bu açıdan iyi. Şu an sadece karaciğerimizde ve akciğerimizde kistimiz var. Biz size daha önce de bahsettiğim gibi sadece akciğerdeki kisti ameliyat edeceğiz. Karaciğerdeki kist için öncelikle medikal tedavi, ilaç tedavisi uygulayacağız. Ameliyat öncesi herhangi bir sıkıntı beklemiyoruz. Öncesinde ameliyattan sonrası için yoğun bakım yeri ayarlandı. Kan hazırlıkları yapıldı. Şu an için ameliyat için tüm şartlar müsait. Yarın inşallah ameliyatını yapacağız.
Peki hocam şey sormak istiyordum. Ameliyatı açık mı olacak, kapalı ameliyat mı? Ne kadar sürecek? Sonucu merak ediyoruz bir anne olarak.
Bu ameliyatın hem açık yöntemi var hem kapalı yöntemi var. Fakat Hirasu'nun akciğerindeki kist oldukça büyük, dokuz santim ve içerisinde birçok hava bronşu açılıyor. Bu nedenle kapalı ameliyat Hirasu için oldukça riskli. Çünkü o bronşları tek tek dikmek gerekiyor. Herhangi bir hava kaçağı olduğu zaman yatış süreci de uzuyor ve tekrar ameliyat olma, ameliyathaneye inme gibi durumlar söz konusu olduğu için biz Hirasu için açık ameliyatı tercih ettik.
Bir de tek merak ettiğim şey, çocuğum eski sağlığına kavuşacak mı hocam? Yani eskisi gibi koşup oynayabilecek mi? Bunu çok merak ediyorum.
Evet, yani inşallah her şey yolunda giderse yarın ameliyattan sonra birkaç günde, yani daha doğrusu öngördüğümüz beş gün bir hafta kadar bir yatış öngörüyoruz. Fakat ilk yirmi dört saat çok ağrılı geçtiği için genellikle bu hastaları yoğun bakıma alıyoruz.
Hı hı.
Bir hafta sonra bir problem yaşamazsak taburculuğunu planlıyoruz.
Çok sağ olun hocam. Önce Allah, sonra size güveniyoruz.
İnşallah. Hirasu sakın korkma, endişelenme. Yarın inşallah sağlığına kavuşacaksın. Sen çok güçlü bir kızsın. Tamam.
Teşekkür ederiz hocam. Yarın görüşmek dileğiyle.
Rica ederim.
Görüşürüz. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben anestezi uzmanı Özlem Dinçer. Yarınki ameliyat listemizde kızınız var. Ameliyat öncesi bir değerlendireceğiz kızınızı. Ben laboratuvar testlerini inceledim. Herhangi bir şey, problem yok. Bir muayenesini yapacağım sizden, müsaade istiyorum.
Hiracığım, doktor muayene edecek.
İlk önce ağzına bakacağım.
Ha tamam.
Bir ağzını açar mısın tatlım?
Sizin bana en son soracağınız bir şey var mı?
İnşallah ameliyatı güzel geçer, başarıyla geçer hocam. Tek umudumuz bu. Çocuğun sağlığa kavuşmasını istiyoruz çünkü.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Rica ederim. Sağ olun hocam. Görüşürüz.
Hastamızın akciğerindeki kistin ameliyat edilmesi gerekiyordu. Fakat karaciğerinde de beş santimlik bir kisti vardı. Biz öncelikli olarak hayatı tehdit eden akciğerdeki kisti olduğu için oranın ameliyat kararını aldık. Karaciğerindeki kisti için öncelikle ilaç tedavisi başlayacağız. Henüz ameliyat sınırlarında olmadığı için bu tür kistler ilaçla da tedavi edilebilir. Karaciğerdeki kistler ilaçla bir yıl kadar tedavi sonrası tamamen düzelebilir. E, fakat akciğerdeki hidatik kistlerin mutlaka ameliyat edilmesi gerekiyor.
dokuz yaşındaki Hirasu'nun iki aydır yaşadığı göğüs ağrılarının sebebinin hidatik kist olduğu ortaya çıktı. Hirasu göğsündeki ağrıdan kurtulmak için bir an önce ameliyat olup arkadaşlarıyla koşup eğlenmek istiyor. Hirasu'nun gece göğüs ağrıları çoğaldı. Ağrısı çoğalan Hira'yı kistin patlama ihtimaline karşın yoğun bakıma aldılar. Doktorlar birazdan son kontrollerini yapacak. Hirasu'nun bugün ameliyat olup olamayacağını değerlendirecekler.
Hira'nın dün akşam ağrıları olduğundan dolayı yoğun bakım almak istediler. Birazdan da ameliyat hazırlayacaklar. Hazırlıyorlar daha doğrusu. Biz de bir heyecan, korku, panik içindeyiz. Heyecanla biz de bekliyoruz. Dün geceden beri yoğun bakımdayız. Birazdan da ameliyat alınacak.
Doktoru Hirasu'nun akciğerinde sekiz santim büyüklüğünde hidatik kist tespit ettikten sonra acil ameliyat talebinde bulundu. Hirasu'nun anestezi kontrolünde herhangi bir sorun tespit edilmedi. Tüm değerleri ameliyat olmaya uygun bulundu. dokuz yaşındaki Hirasu'ya yapılacak ameliyatta bugün sağ akciğerinde bulunan sekiz santimlik hidatik kist alınacak. Hirasu aylardır yaşadığı göğüs ağrısı sorunundan kurtulup rahatça hareket edip okuluna gidebilecek.
Hirasu'nun dün göğüs ağrıları biraz arttı. Tabii ki bu kitlenin kalbe olan basısından dolayı ağrısının olduğunu düşünüyoruz. Fakat acil bir durum gelişmedi. Biz yine de tedbir amaçlı yoğun bakımda takip ettik. Birazdan ameliyatına başlayacağız. Kisti tamamen çıkaracağız. Kiste olan e, açılan soluk borularını onaracağız. Kalbe olan baskıyı ortadan kaldıracağız. E, ameliyatın komplikasyonsuz geçeceğini ümit ediyoruz. Ameliyat sonrası yoğun bakıma alacağız. yirmi dört saat kadar yoğun bakımda takip edeceğiz. E, sonrasında servise alacağız hastayı.
Hirasu'nun total kistektomi ameliyatı başladı. Herhangi bir komplikasyon gerçekleşmezse ameliyatın yaklaşık üç saat sürmesi bekleniyor.
Hirasu'nun ameliyatı bitti. Sağ akciğerdeki yaklaşık sekiz santimlik kisti tamamen çıkardık. Kist içerisinde açılan hava bronşlarını tek tek onardık. E, kaçak testimizi yaptık. Herhangi bir hava kaçağımız yoktu. E, şu an için anestezi doktorlarımız E S P blok dediğimiz sinir blok tedavisini uyguluyorlar. E, ağrısını dindirmek için. Daha sonrasında hastamızı yoğun bakıma alacağız. yirmi dört saatlik yoğun bakım takibinden sonra annesinin yanına alacağız.
Hira Su'nun ameliyatı başarıyla tamamlandı. Hira bir gün boyunca tedbir amaçlı yoğun bakımda tutulacak.
Evet, çok şükür sonunda servise geldik. İlk başta yoğun bakıma alındı Hira ve çok tedirgindik. Çok kuşku halindeydik. Şu anda servisteyiz. Durumu gayet iyi. Ameliyatı çok başarılı bir şekilde geçti. Hocamız söyledi. Şu anda süreçteyiz. İyileşme sürecindeyiz. Çocuğun durumu şu anda daha da iyi. İyiye de gideceğine eminim.
Ameliyatım bitti. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Ağrılarım var. Doktorum ge- geçeceğini söyledi. Babamı ve kardeşimi çok özledim.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba. Sana söylediklerimize mutlaka uyman gerekiyor. Şu topları üflemen gerekiyor, içine çekmen gerekiyor. Bol bol yürümelisin. En kısa zamanda okuluna geri döneceksin, tamam mı?
İnşallah iyi olacak. Size güveniyoruz. İnşallah sonra size.
İnşallah. İnşallah.
Hira Su'nun ameliyat sonrası ilk muayenesi gerçekleşti. Doktoru ağrılarının gittikçe azalacağını, akciğerini kuvvetlendirmek için solunum egzersizlerini yapması gerektiğini söyledi. Hira Su doktorunun gözetiminde ameliyat sonrası ilk yürüyüşünü gerçekleştiriyor.
Hirasu, bugün taburcu oluyorsun.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar. Annesi bugün taburcu edeceğiz Hirasu'yu. Ee, taburculuk sonrası dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Dışarıda aciller viral enfeksiyonlarla dolu. Toplumda ciddi bir salgın var. E, viral salgınlar var. Ona dikkat etmesi gerekiyor. E, grip, üst solunum yolu enfeksiyonu olan kişilerin ziyaretine engel olmak lazım. Çünkü herhangi bir gribal enfeksiyonda e, Hirasu normal bir insana göre daha kötü e, atlatabilir yani.
E, ameliyatla alakalı ne diyebiliriz? <laughs> Yani şu an her şey yolunda gidiyor. Erken dönemde sizi tekrar kontrole çağıracağız. E, o kisti temizlediğimiz bölgede tekrar apse gelişebilir. O ihtimal var. Ama şu an için her şey yolunda görünüyor. E, herhangi bir enfeksiyonu yok.
Yani şu an iyiyiz, artık gidebiliriz.
Evet evet. İlaçlarını yazıp Hirasu'yu taburcu edeceğiz.
Bundan sonra güzel bir süreç inşallah bizi bekliyor hocam.
İnşallah.
Sizin de yardımınıza gerçekten çok teşekkür ederiz.
Yani bir hafta. İnşallah. İlaçlarını düzgün kullansın.
Evet.
Burada bir hafta kadar misafirimiz oldun. Bir haftada evde istirahat edeceksin. Tamam. Ziyaretçi yok dediğim gibi.
Okul yok. Onu da soralım.
Okulda kontrolden sonra tekrar değerlendirip okula gitmesi için engel bir durum yoksa okuluna da gidebilir.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Tamam. Çok geçmiş olsun. Güzel yılların olsun. Buradan anne babalara tavsiyemiz şu. Çocukların tabii ki hayvan sevgisinden mahrum bırakılmaması, fakat hayvanları sevdikten sonra, özellikle sokak hayvanlarına dokunduktan sonra mutlaka ellerini bol suyla sabunla yıkamaları, yine eve getirilen yeşil yapraklı özellikle sebzelerin bol suyla yıkanması ve suda bekletilmesi hidatik kistin bulaşının engellenmesi açısından oldukça önem arz etmektedir. Evcil hayvan sahiplerini de buradan uyaralım. Bu hidatik kistin yumurtaları cansız ortamda bir yıl kadar yaşayabildiği için evcil hayvanlarımızı gezdirdikten sonra eve geldiklerinde mutlaka patilerinin temizlenmesi, hayvanlarımızın temizliğinin yapılması çok önem arz etmektedir.
Hirasu ameliyattan bir hafta sonra taburcu oluyor. Rahat nefes alabildiği için çok mutlu. Bir an önce okuluna gitmek istiyor. Bir hafta sonra kontrole gelecek ve doktoru onay verirse okuluna gidebilecek. Hirasu taburcu olduktan bir hafta sonra muayene olmaya geldi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Hirasu.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Geç bakalım.
Nasılsınız? Nasıl geçti evde zamanlar?
İyiyiz, daha iyiyiz. Ağrılarımız bitti en azından. Daha rahat hareket ediyoruz.
Biraz evde zaman nasıl geçti? Bir göğüs ağrın ateşi var mıydı annesi? Nasıl geçti?
Yok, hayır. Gayet iyi.
Göğüste bir baskı hissi vardı ilk geldiği zaman.
Yok.
O geçti mi tamamen?
Evet, şu anda yok.
Tamam, çok güzel. Bir akciğer filmi isteyeceğim. Onun sonucuna bakalım. Tekrar konuşalım.
Tamam hocam, teşekkür ederiz. Hadi.
Rica ederim.
Hirasu'nun ameliyat sonrasında gayet sağlıklı olduğu gözlemleniyor. Doktoru sağlık durumundan emin olmak için Hirasu'dan akciğer filmi istedi. Sonuç temiz çıkarsa Hirasu doktorundan en çok duymak istediği okula gidebilirsin cümlesini duyabilecek.
Biz geldik hocam, röntgenimizi çektirdik.
Hoş geldiniz. Gel bakalım.
Otur bakalım.
Şöyle oturun.
Evet hocam.
Ee, Şadiye Hanım, Hirasu'nun akciğer grafisi oldukça iyi çıkmış. Şöyle ben ilk ameliyat olmadan önceki röntgeni ile şu anki röntgenini de karşılaştırmak için yan yana koydum. Gördüğünüz gibi ilk ameliyat olmadan önceki kitlesi bu şekildeydi.
Evet.
Sağ akciğerin neredeyse yarısını kaplıyordu. Kalbe komşu baskı yapıyordu. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir kitle kalmamış. Akciğeri tamamen açılmış. Oldukça güzel görünüyor. Okuluna gidebilirsin artık. Okuluna gitmek için engel hiçbir şey yok. Ee, yani şu anda sadece röntgende gördüm, artık biraz korkudan dolayı şöyle yamuk duruyorsun. O postürünü biraz düzelt. Tamam mı kuzum? Hiçbir problem yok onun dışında.
Bakmak ister misin?
Bakmak ister misin sen de?
Gel.
Bak. Şu senin ameliyattan önceki böyle kocaman bir kitlen vardı. Şu an tertemiz. Akciğerin düzelmiş.
Bir de yürüyüşün düzelsin.
Evet. Şu omurgan biraz eğri. Onu da düzeltirsek bir problem kalmayacak. Tamam.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok sağ olun.
Diyeceklerim bunlar. Rica ederim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Biraz.
Bugün son kontrolümüzü gerçekleştirdik. Buradan doktorumuza çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca Sağlık Rotası ekibine ve T R T Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.